Evet, madem İstanbul'dan söz açtık, İstanbul'un sorunlarından söz açtık, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden söz açtık. Gelin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli iştiraklerinden, belki de en çok konuşulan, en çok gündemde olan iştiraklerinden birinden Kiptaş'tan ve Kiptaş'ın çabalarından, çalışmalarından söz edelim. Kiptaş'ın Sayın Genel Müdürü Ali Kurt canlı yayın konuğumuz. Ali Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhabalar. bin dokuz yüz seksen yedide kuruldu KİPTAŞ.
Evet.
Yani biz hep bu son yönetim ya, ya da sizden önceki yönetim döneminde ve e, Sayın İmamoğlu döneminde sıkça konuşuyoruz ama ta bin dokuz yüz seksen yediden beri e, belediyenin çok önemli iştiraklerinden biri. İsterseniz ilk önce gelin e, KİPTAŞ nedir, ne işe yarar, ne yapar, e, bir faaliyet alanınızı hatırlatalım. Çünkü hep işte arsa yolsuzlukları, e, kentsel dönüşüm, kamulaştırma vesaire o çerçevede tartışılıyor ama tam bir görev tanımınızı insanlar bilmek ister ilk önce.
KİPTAŞ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bugüne kadar aslında konut üreten şirketi olarak biliniyor. Ama özünde bir gayrimenkul şirketi KİPTAŞ. Biz yeni dönemde başkanımızla Kiptaş'ı sosyal konut ve kentsel dönüşüm projelerinde İ B B'nin en aktif iştiraklerinden biri haline getirmek için çabalıyoruz. Bununla ilgili de projeler üretiyoruz. Geçmişten bugüne birçok konut projesi yapmış ama bu projelerin birçoğu sosyal konuttan ziyade e, kar amaçlı projeler olduğu için biraz eleştirilen bir kurumdu. Biz bu dönemde merkezinde insan olan sosyal konut ve kentsel dönüşüm projeleri üretmek için yeni bir vizyonla hareket ediyoruz açıkçası.
Evet, siz şimdi iki bin on dokuzdaki e, yerel seçimden sonra göreve getirildiniz Sayın e, İmamoğlu döneminde.
Evet.
E, biraz da izleyicilerimizin sizi tanıması için geri planınızı da hatırlatmak istiyorum. Şimdi siz Yıldız Teknik Üniversitesi mezunusunuz, jeodezi ve fotogrametri mühendisliğinden e, uzun yıllar kamuda çalışmışsınız ve Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nda İstanbul biriminde iki bin beş iki bin on üç yılları arasında mühendis olarak çalışmışsınız. Dolayısıyla İstanbul'daki e, konut projeleri, toplu konut e, projeleri o dönemi de gayet iyi bilen e, bir bürokrat e, olarak da.
Evet, iki bin on dokuza kadar çalıştım TOKİ'de.
Evet, iki bin on dokuza kadar orada e, bulundunuz. Şimdi pek çok projeniz var. E, işte biraz sonra onları da anlatacaksınız e, eminim. Eyüp Sultan e, projesi, Tuzla projesi, kentsel dönüşüm projeleri.
Evet, kentsel dönüşüm.
İstanbul'un bir kentsel dönüşüm yarası var. Yani işte bu Fikirtepe'de bir, e, bir türlü e, tamamlanamayan bir gangren haline gelmiş.
Evet.
Nasıl gidiyor o projeler? İsterseniz ilk önce başlamış projeleri bir konuşalım.
Şimdi biz göreve geldiğimizde e, biraz ekonomik olarak sıkıntılı bir yapı devraldık açıkçası. Geçmişten devraldığımız, devam eden aktif işlerimiz vardı. Bir de yeni dönemde de yeni vizyonunu ortaya koyma hedefiyle yeni projeler geliştirmek gibi bir hedef koyduk kendimize.
Öncelikle bir durum tespiti yaptık. Şirketimizin ekonomik durumunu, darboğazını nasıl çıkartırız ve geçmişte başlatılan ama maalesef ilerletilemeyen, çok büyük teknik sorunları olan projeleri nasıl çözeriz diye bir yol haritası belirledik. Bu program çerçevesinde de yolumuza devam ediyoruz. Biz zaten bu yılın bu dönemlerinde aktif projelerimizde ön plana çıkacağımızı biliyorduk. Zor işler yapıyoruz. Kentsel dönüşüm işlerinde aktif rol almaya çalışıyoruz. İşte yakın dönemde Eyüp Yeşilpınar'da bir temel attık. Ee, önemli bir işti.
Zor işler derken zorluk daha çok e, ekonomik e, sahada mı? Yani hani e, kredi bulma, finansman alanında mı yoksa e, bürokratik engellerden mi söz ediyoruz?
Ya her türlü engelleme var açıkçası. Zaten maliyetler artıyor. Finansal veriler çok iç açıcı değil. Geçen yılla bu yıl arasında sadece konut kredi faiz oranlarında bile iki buçuk kat artış var. Maliyetlerde yüzde yüz yirmilik artışlar var. Biz bu dönemde uygun şartlarda konut üretmeye çalışıyoruz. Böyle bir zorluğumuz var. İkinci zorluğumuz, geçmiş dönemde KİPTAŞ çok büyük faaliyetler yapmış, önemli işler yapmış ama Büyükşehir'in tüm araçlarını kullanmış. İ B B Meclisi tarafından e, istediği araçla istediği yere alıp geliştirip, projelendirip, satamadığı zaman İ B B ile gerekli takasları yapıp, yani İ B B'nin tüm imkanlarını kullanmış bir şirketti. Biz bu dönemde maalesef İ B B'nin bu imkanlarından faydalanamıyoruz. Elimizdeki yerleri bile e, açıkçası İ B B Meclisi tarafından kısıtlanıyor. Ama gene de örnek işler yapmaya çalışıyoruz. Bunlardan bizim için...
Mesela bir iki örnek verir misiniz? Nerede tıkandınız? Sizin yap, bir şey yapmaya çalıştığınızda meclis nasıl engel oldu?
Evet. Şimdi biz bir kere çok ciddi bir borç yüküyle devraldık şirketi. Dedik ki nasıl çıkarız bundan? Elimizde proje yapamayacağımız arsaları KİPTAŞ tarihinde ilk kez müzayedeyle satışa çıkalım dedik. Satış kararı aldık. Tam müzayede yapacağız. Bir hafta önce İ B B Meclisi tarafından müzayede listemizin tamamındaki taşınmazlar yeşil alana çevrildi. Bu dönemde de malum gündemde olan arsa da bunlardan bir tanesiydi. Bu şimdi bize en büyük...
Yani ben de onu hatırlatacaktım.
<laughs>
Aslında geçmişte satışta hiç öyle problemler yaşanmamış. Tak diye satılmış, tık diye alınmış sonra.
Zaten böyle bir satış da olmamış Kiptaş'ta. Yani müzayede yapıyoruz biz bu dönemde, çok yakın zamanda da beşinci müzayedemizi yapacağız yirmi üç Haziran'da. Ee, çok şeffaf oluyor, katılımcı oluyor ve gayrimenkullerimiz gerçek değerinde satılıyor ve herkes bunu olumlu olumsuz eleştiriyor. Ama bu İ B B Meclisi tarafından mevcut yerlerimizin yeşile çevrilmesi bizi tabii ki sıkıntıya soktu. Ticari anlamda zaten bizim e, genel müdürlük binamız bile ipotekliydi devlete olan vergi borçlarımızdan dolayı. Bunları bir şekilde çözdük.
Kiptaş'ın genel müdürlük binası ipotekli.
Binası evet. İpotekliydi. Vergi dairesine borcu vardı. E, hesaplarımıza haciz gelmesin diye ipotekliydi. Bir buçuk iki ay önce bunu da çözdük. Borçlarımızı bayağı yapılandırdık. Şu an işlevsel hale getirdik şirketimizi ve yeni işler yapıyoruz. Her yaptığımız işinde bir sosyal teması oluyor. İşte şu anda Tuzla'daki sosyal konutumuzun temelini attık yaklaşık bir hafta önce. Başvuru süreleri devam ediyor. on dört Haziran'a kadar pazartesi günü bitecek ve talep yüksek olduğu için kurayla hak sahiplerimizi belirleyeceğiz. Mesela Türkiye'de ilk kez bir sosyal konut projesinde Gri su kazanım sistemi kullanıyoruz. Yeşilpınar'da yaptığımız kentsel dönüşüm projesi çok önemli. Teknik bir adam olarak beni bu dönemde en çok heyecanlandıran bir iş. Çünkü İstanbul'da mülkiyet problemi alan, alanlara örnek olabilecek bir iş ve on sekiz ayda çözdük. Yani bu arsa da mesela geçmiş dönemde KİPTAŞ yönetimi tarafından satışa, ekonomik durumun muhtemelen sıkıntılarından dolayı seçime beş ay kala satışa konan bir arsaydı. Biz bu satış kararını iptal ettik. Yerinde dönüşüm hedefiyle bir projeye başladık ve tüm hak sahiplerimize yüzde yüz uzlaştık. Yıkımları da yaptık.
Şimdi bu, bu projelerinizi az sonra dinleyeceğiz sizden ama e, gelin az önce hani şöyle bir değinip geçtiğimiz o e, tartışmalı, hani Sayın e, İmamoğlu'nun da tabiriyle uyanıklara satılan arsa meselesi.
Evet. Evet.
İki tane tipik örnek var galiba. Geçen hafta da biz haberlerimizde değinmiştik. Onları biraz anlatır mısınız? Yani nasıl yapılmış bu uyanıklık?
Ee, şimdi şöyle bir şey, başkanımız da bunu çok açık ve net Tuzla temel atma töreninde bir konu geçtiği için anlatmak zorunda kaldı. Aslında gündeme gelmiş, soruşturması açılmış, e, yürütülen bir işlem, girişinde de maketi olan bir proje.
Soruşturması açılmış derken yargıya intikal etmiş bir durumda.
Şimdi Teftiş Kurulu Başkanlığımız bizdeki bazı dosyalarla ilgili incelemelere başlattı. Bu da onlardan biri. Bununla ilgili savcılığa suç duyurusu da bulundu ama soruşturmanın akıbeti hakkında şu an net bilgimiz yok. Son araştırmalarımıza göre bir inceleme altında olduğunu biliyoruz. Bazı dosyalarımızda İçişleri Bakanlığı müfettişleri e, biz denetleyeceğiz dediler. Kiptaş'ta oldu, diğer şirketlerde olduğu gibi bizde de var öyle dosyalar. Onlar yürüyor. O hukuki bir süreç. Bu taşınmazla ilgili şöyle bir şey var. Biz göreve geldiğimizde aslında bu taşınmaz tapusu bizim üzerimizde olan ama İmar A Ş diye başka bir iştirak şirketimiz var. Seçime gene beş altı ay kala İ B B'ye sermaye aktarımı yapmak adı altında bu arsayı biz projelendiriyor, alıyoruz, projelendiriyoruz, ruhsatını alıyoruz. Sonra İmar A Ş şirketimize devrediyoruz nakit parayla, nakit para karşılığı aldığımız parayı da İ B B'ye kar payı olarak dağıtıyoruz. Biz göreve geldik. Müzayededen sonra bu arsa da maalesef İ B B Meclisi tarafından yeşil alana çevrildi. Şimdi e, ben tek işin hukuki kısmı, e, cezai kısmı, o magazinel olan kısmı açıkçası bir hukuki süreç, o devam ediyor. Ben teknik adam olarak şurada açıkçası biz üzülüyoruz. Ben geçmiş dönemde buranın genel müdürlüğünü yapıyorum. Masanın bu tarafındayım. Bir yıl önce bu arsayı alıyorum. üç yüz milyonluk bir yatırım yapıyorum. Projesini yapıyorum. Sadece ilçe belediyesine on iki milyon lira ruhsat harcı ödüyorum yaklaşık. Biz göreve geldik. Bu arsaya ilişkin altmış milyona yakın para ödedik. Bir otuz otuz beş milyon daha ödeyeceğiz. Sonra bir yıl sonra masanın öbür tarafına geçiyoruz ve burayı yeşil alana çeviriyoruz. Hem de ruhsat harcını yatırdığımız belediyenin meclis üyelerinin önergesiyle ve eskiden burada genel müdürlük görevi yapan eski genel müdürümüzün de maalesef bu karara el kaldırmasıyla. Şimdi bizi bu sıkıntıya sokuyor.
Ve giden para kamunun parası.
Evet, şu anda üç yüz, şu ana kadar harcanan para oraya üç yüz yirmi üç yüz otuz milyon arası bir rakam ve şu anda yeşil alan.
Kaç milyon zarar?
O da hukuki süreçte onu...
Kim bilir neler yapılabilir o kadar parayla.
E tabii biz orada projede üretip şu anda
Yani mesela siz KİPTAŞ Genel Müdürü olarak o kadar ilave bir fon bulsanız neler yapabilirsiniz?
biz öyle bir para hiç görmedik yan yana.
Biz para olmadan bu projelerimizi yapıyoruz. Şu ana kadar dört tane yeni projenin temelini attık. Hepsi de sosyal proje, üç sosyal konut, bir kentsel dönüşüm projesi. Bu ay içerisinde bir kentsel dönüşüm projemizin daha temelini atacağız. Şantiye şu an işte törenini yapacağız. Bu ayın sonuna doğru. Biz bu paralarla yapmıyoruz. Yani böyle bir paramız yok çünkü. Proje içerisinde her şeyi finansını çözmeye çalışıyoruz. Çünkü maalesef kamu bankalarından da umduğumuz desteği bulamıyoruz. E zaten piyasa E, tamamen proje içerisinde çözmeye çalışıyoruz.
Nereden buluyorsunuz finansmanı?
Biz bir kere projelerimize çok güveniyoruz. Son dönemde Kiptaş'ın proje çizgisini çok değiştirdik. Merkezinde insan olan tasarım odaklı projeler yapıyoruz. Sosyal konut projelerimize baktığınızda çoğu kişi bunu lüks konut da zannedebilir. E, bu projelerle biz değer üretip çok ciddi talepler alıyoruz. Silivri dörttü bizim ilk sosyal konut projemiz. Geçen yıl Haziran ayında temel attık. Pandemiden hemen sonra piyasanın daha açılmadığı dönemde kırk bin başvuru aldık. Bunun en büyük sebebi iyi bir proje üretmemiz ve proje dilimizin çok iyi olması. Asgari ücretin altında ödeme seçenekleri sunduk. Tasarım odaklı, çok güzel örnek işler yaptık.
Başvuru derken e, izleyicilerimiz merak ediyorlardır mutlaka. E, kriterler ne?
Evet.
Yani belli bir e, kesime mi hitap eden projelerden söz ediyoruz? Başvuru için neler gerek?
Bizim sosyal konut projelerimizde üzerine, yani başvuracak hak sahiplerimizin üzerine evi olmaması gerekiyor. Bu birinci şartımız. Hangi ilde yapıyorsak, bir tane İzmit ili, Kocaeli ilimizde de yaptığımız için söylüyorum. O ilde bir yıl en az ikamet şartı arıyoruz ve daha önce Kiptaş'tan faydalanmamış olmasını. Çünkü Kiptaş'ın geçmiş dönemde de bir projesinde, yani bir, bir kişi birden fazla projesinden e, yararlandığına ilişkin çok eleştiriler ve e, dosyalar olduğu için bunun da önüne geçebilmek adına biz geçmiş dönemde Kiptaş'tan başvurmamış, herhangi bir projeden faydalanmamış vatandaşlarımız, üzerine ev olmamış vatandaşlarımızı bu konutlarımızdan e, edindirmeye çalışıyoruz. Bizim bu dönemdeki en büyük misyonumuz sosyal konut projesinde gerçekten evi olmayan vatandaşlarımızı bu nitelikli konutlarla buluşturmak ve o dönemin şartlarındaki en uygun ödeme planıyla. Kolay değil, bu kırılgan bir ekonomik yapıda, bu maliyet artışları ve bu finansal oranlarda bunu yapmak çok kolay değil ama Tuzla projemizde de alternatif ödeme seçeneklerimizden birinde asgari ücretin altında bir taksi seçeneği sunduk. Yeterli mi? Tabii ki değil. Ama bu imkanlarla arsa üretiminin bu kadar maliyetli olduğu bir dönemde e, imarla ilgili yapıcı anlamda, imar artışını kastetmiyorum, yapıcı anlamda geliştirme işlerini İ B B'yi kullanamadığımız bir ortamda bence çok kıymetli işler yapıyoruz.
Yaklaşık maliyet hakkında bir fikir verebilir misiniz? Çünkü insanlar dinlerken bizi ya acaba ben alabilir miyim, ben girebilir miyim gibilerden de kafalarında bir, bir fiyat oluşturmak isterler.
Evet.
Mesela atıyorum iki artı bir bir konuttan, bir daireden söz ettiğimizde ne kadar vadeli bir taksit ve ne kadar toplam bir maliyet?
Şu an örnek, canlı örneğimiz.
Alıcı gibi konuştum ama <laughs> kusura bakmayın. Çünkü hani konut sahibi olmayan insan deyince hemen üzerime alındım da ondan.
Evet. <laughs> Evet. Şu anda e, satışta, daha doğrusu ön başvuru sürecinde olan Tuzla Meydan Evler projemiz mesela iki artı bir açık mutfak dairemiz iki yüz altmış dört bin peşin fiyattan başlıyor.
Vatandaşlarımız isterse kırk bin lira peşinat verip iki bin sekiz yüz lira yüz yirmi ay sabit taksit seçeneği, yirmi dört ay sonra da bir kırk bin liralık ara ödemeyle bu konutu edindire-, edindirebiliyoruz.
Yine de bayağı yüksek e, şeylerden, taksitlerden söz ediyorum.
Düşük demiyoruz ama dönemin şartlarında en iyisi olduğunu iddia ediyoruz. Çünkü projemize baktığınızda biz sosyal konut derken hep ne geliyor akla? Tip projeler, küçük metrekare daireler, kalitesiz imalatlar. Bizim projelerimizde faydalı kullanım alanı maksimum seviyede. E, tip proje kesinlikle yapmıyoruz. Tüm dört tane temel attık. Dört temel attığımız projemiz de birbirinden farklıdır. Mesela bu Silivri dört projemiz. Bu bir sosyal konut projesi.
Evet, şu kamera alıyor galiba, evet. Biraz daha kaldırırsanız, evet.
Böyle bir, böyle bir sosyal konut projesi biz iddia ediyoruz tasarım olarak yapılmadı. Bir baş, bu Silivri.
Bu neresi? Tuzla'daki proje. Ha, Silivri'de.
İlk temel attığımız proje. Meydanları olan, kendi içinde göleti olan, toplanma alanları olan çok keyifli bir proje. Bu projemiz mesela İzmit'te de bir sosyal konut projesi yaptık. Orada bir işbirliğinde. Mesela bu da bir sosyal konut projesi. Dört katlı. Gayet yeşillikler içinde ve birebir bu görselleri sağlıyoruz. Mesela Silivri'nin kaba inşaatı bitti. Gittiğinizde sahada blokları aynı bu şekilde görebilirsiniz. Bu da Tuzla Meydan Evler projemiz. Her projemizin içinde mümkün mertebe kreş yapmaya çalışıyoruz.
Bunun temeli mi atıldı yoksa başladı mı?
Bunun temelini attık.
Evet.
Gayet de hızlı ilerliyoruz. İşte pazartesi başvurular sona erecek. yirmi bir Haziran'da da başkanımızın da katılımıyla kura çekeceğiz. Mesela Tuzla'daki sosyal konut projemizde Türkiye'de ilk kez gri su kazanım sistemi kullanıyor. Bu kadar susuzluğun gündemde olduğu bir dönemde KİPTAŞ olarak biz farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Her projemizde bu var. Mesela Silivri ile başladı ilk. Sağlık çalışanlarımızı ilk kez bu dönemde biz ve maalesef tek biz kamu, e, ayrıcalıklı grup kategorisini aldık. Yeterli mi? Tabii ki değil. Ama mevcut imkanlarda maksimum seviyede sosyal farkındalığı ön planda tutacak işler yapıyoruz. E, ama bizi dediğim gibi en çok heyecanlandıran işler e, ve İstanbul'un en önemli sorunu deprem olduğu için kentsel dönüşüm projeleri. Mesela Eyüp Yeşilpınar projemizin temelini attık. O da böyle bir proje. Mevcut, ha, mevcut hak sahiplerimizi içinde barındırdığımız, içinde kreşi olan, aile sağlık merkezi olan, kütüphanesi olan, büyük bir çoğunluğu açık konseptte tasarlanmış bir site ve tüm hak sahiplerimizi olduğu yerde barındırıyoruz.
Biraz daha kaldıralım.
Burası elli yıldır mülkiyet problemi olan bir yerde. elli yıldır ve iki bin on altıda riskli alan ilan edilmiş. Riskli alan devletin en üst kademesi o dönemki Bakanlar Kurulu tarafından belirlenen bir alan ve beş yıldır maalesef hiçbir işlem yapılmamışken biz göreve geldik. Bu kadar ekonomik zorluk içerisinde bu arsamızı satmadık ve sahada bir irtibat ofisi kurduk. Tam on sekiz ayda tüm vatandaşlarımızla yüzde yüz uzlaştık ve temel attık. Bizim için çok örnek bir iş. Bu İstanbul için de çok örnek olacak. Dolayısıyla Türkiye için. Yakın zamanda bir temel atacağız. Ee, Bir dönüşüm projesi gene. O farklı bir mülkiyet yapısına hitap eden. Onu o gün teknik detayları anlatacağız. O da o tür işlerle ilgili çok örnek bir iş olacak.
Evet, şimdi Ali Bey, az önce bu kentsel dönüşümden bahsederken tabii depreme hazırlık meselesi e, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hem de sizin gibi pek çok farklı iştirakında gündeminde e, olan bir konu.
Evet. Evet.
E, o anlamda tabii ciddi bir koordinasyon görevi var. Sizin e, İ B B e, yönetiminin ve tabii işte e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, yani merkezi e, yönetimin. Bu koordinasyonu sağlamakta çektiğiniz başlıca güçlük ne? Yani bir, bir siyasi e, rekabet olduğu ortada. Yani merkezi yönetimin bir engelleme yaptığı ortada.
Evet.
Yani sadece sizin faaliyet alanınızda değil, pek çok e, faaliyet alanında.
Birçok alanda.
Bunları nasıl aşıyorsunuz? E, epey bir ter döktüğünüz anlaşılıyor ama.
İletişim, iletişimle, evet, iletişimle aşmaya çalışıyoruz. Mesela İ B B'de de şirketlerin yapısı dağınıktı. Başkanımızın döneminde şirketler gruplandırıldı. Şimdi KİPTAŞ, BİMTAŞ, İmar A Ş şirketinin olduğu bir grup oluşturuldu. Buna şehircilik grubu adı verildi. Biz mesela birbirimize gayet senkron hareket ediyoruz. İ B B bürokrasisiyle, şimdi İ B B, bu mesela Yeşilpınar'daki bürokratik sürecin tamamını İ B B'den yönettik. Yani İ B B'de on sekiz, İ B B'nin İ B B'nin bürokratik e, grubunda yönettik.
Bir de İ B B derken bir İ B B yönetim, bir de meclis vardı.
Yani planlama dairesi, dönüşüm dairesi, bunlarla arkadaşlarımızla ki İ B B'de on sekiz ayda bir projenin başlatılıp sonuçlandırılması geçmiş dönemde de mucizeydi. Şu an daha büyük bir mucize. Bakanlıkla ciddi işlerimiz oluyor. Bakanlıkla deprem konusunda e, bir ortak masamız var. Belli dönemlerde bir araya geliyoruz. E, bakanlık olaya yereldeki arkadaşlardan daha pozitif bakıyor. Özellikle dönüşüm işlerinde. Bakanlıkla iletişimle bir şekilde süreçleri dönüşüm projelerimizde yürütebiliyoruz şu anda. Başkanımızla beraber Çevre Şehircilik Bakanımıza da gittik. Orada da bununla ilgili prensip kararlarımızı aldık. E, yürüyoruz. Ama yerelde tabii ki zorlanıyoruz maalesef. Siyasete alet ediliyor bazı konular.
Evet, zorlanmaktan söz ederken yine lafın başına geleceğim. Geçmişte yapılan ve ciddi zararlara neden olan, yani kamu zararından söz ediyoruz.
Evet.
Yani e, vatandaşların parasından söz ediyoruz. O ciddi zararlara neden olan e, uygulamaların ya da çarpık uygulamaların e, giderilmesi, tedavi edilmesi ve o zararların e, telafi edilmesi için e, yeni çabalarınız var mı? Yani insanlar geçmiş döneme ilişkin çok fazla olumsuz şey duydular. Ama bir yandan da o olumsuzlukların üzerine gidilmesi gibi bir görev de sizin sırtınızda.
Evet.
Yani iştiraklerinde, İ B B yönetiminde.
Evet.
Bu anlamda e, ilerleyen günlerde ya da aylarda yeni şeyler duyacağız mı? Yani eminim siz dosyaları karıştırıyorsunuz.
Şimdi biz göreve gelince Zafer Bey şöyle bir şey yaptık. Bir kere KİPTAŞ, biz göreve geldik bir ay sonra Sayıştay denetimine tabi tutuldu. Tarihinde ilk kez, yirmi beş yılın üstünde bir şirkettir. İlk kez Sayıştay denetimine tabi tutuldu. Bu yıl ikincisini yaşıyoruz. İ B B tarihinde bir şirket üst üste iki kez, ilk kez Sayıştay denetiminden geçiyor. O gün Sayıştay üyelerine de dedik biz denetimden çekinmiyoruz, yapalım. Biz de zaten geçmişe dönelim bağımsız denetçiler tarafından şirketimizin bir röntgenini çekiyoruz. Biz konuları gayet vakıfız. Bununla ilgili Teftiş Kurulu Başkanlığımız da gerekli işlemleri yapıyor. Kiptaş'ta da iki üç tane dosyayla ilgili ciddi somut dosyalarla ilgili, bilgisi toplanan dosyalarla ilgili işlem var. Bu meşhur arsa ile ilgili de başladı. İşte savcılıktan işlemi bekliyoruz. Biz bunların tabii ki takipçisiyiz. Hukuk çerçevesinde oluyor. Bu tür konularla da açıkçası gündeme gelmek, şirketin yaptığı ön-, örnek işlerin önüne geçtiği için biz, yani ben ve ekip arkadaşlarım açıkçası üzülüyoruz ama maalesef geçmişimizden de kopamıyoruz. Bunlarla ilgili tabii ki tespitlerimiz var. Tabii ki hukuk çerçevesinde işlemlerimizi yapıyor. Bunlar zaten başkanımız peyderpey açıklıyor. Teftiş Kurulu Başkanlığımız bununla ilgili işlemleri yapıyor. Yakında da tabii ki gündeme muhtemelen gelecek dosyalarımız var maalesef diyeyim.
Çünkü neticede bir kamu zararından, yani hepimizin parasından söz ediyoruz.
Tabii bunların takipçisiyiz hukuk çerçevesinde. Bunların hepsinin takipçisiyiz.
Peki Sayın Ali Kurt, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önemli iştiraklerinden Kiptaş'ın Genel Müdürü Sayın Ali Kurt'u ağırladık bu akşam da K R T Akşam Haberlerinde. Saatlerimiz yirmi yirmi biri gösteriyor.